Çok önemli bir meselemiz kadın programları arkadaşlar. Bugün ısrarla kendini yerlilik ve millilik üzerinden ifade eden bir iktidarımız var. Aile kurumumuzun biz bu toprakların varlığımızın kıyamete değin sürmesindeki yegane güvencesi olduğunu hepimiz inanıyoruz. Ama öyle görüyoruz ki iktidara yakın medyanın politikası bunu desteklemiyor. Şiddeti artıran, toplumdaki yozlaşmayı hızlandıran, AIDS virüsü gibi kötücül duyguları uyandırıp bünyeleri yavaş yavaş tahrip eden sözde gündüz kuşağı altında özde skandallar kuşağı programları hala devam ediyor. Meclisin Bütçe Komisyonu bu konuda gelen dilekçelerle dolu. Yani lütfen Allah rızası için ben sizlere sormak istiyorum. Bu programları her gün sahnelenen rezaletlere siz razı mısınız? Bunlar sizin kanınıza dokunmuyor mu? Bu programların devam ettirilmesinde vebaliniz olduğunu düşünmüyor musunuz? Aileyi korumaya böyle mi devam edeceksiniz? O kanallardaki ifsad edici içerikler sizleri rahatsız etmiyor mu? Bu yerlilikle, millilikle nasıl örtüşebilir? Şimdi diyeceksiniz ki o özel sektördür. O kanallara bizim sözümüz geçmiyor ama o kanallara kamu bankalarından oluk oluk reklam parası akıtılıyor arkadaşlar. Sözümüz geçmiyor diyemezsiniz. Kestirin o kamu bankalarından akan paraları, reklam bütçelerini. Bakın sözünüz geçiyor mu, geçmiyor mu? Bu çok güzel bir özet veriyor. Ziya Paşa'nın bir terkibi bendi var. Sizin şu an içinde bulunduğunuz durumu özetleyen. Onlar ki laf ile dünyaya verir nizamat, bin türlü teseyyüp bulunur hanelerinde. Allah'tan sizleri bu yaman çelişkiden kurtarmasını bekliyorum. Tekrar bütçenizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.